Ve ne diyeyim?
Hın hı hın hın yap. Ne bileyim amına koyayım.
Ben ilk bombamı sallıyorum. Hayırlara vesile olsun.
Hayırlı olsun kardeş.
Buyurun, hepiniz için attım. Sağ olasın Keremcim, sayende hiç kimse ölmedi. Sen Friendly Fire'ı açmamışsın. Hiçbir zevki yok bu olayın.
Nasıl?
Açık be oğlum.
Sen bunu nereden anladın?
Önünüzdeyim 2 saattir. Vurulmadım diyecektim. Gerçekten sağ ol. Kanıtladığın için.
Deneyeyim dedim üzerinde.
Bu ev ne güzel. Böyle tekme atmıyordu bu herifler, çok salak atıyor lan.
Ben buraya takıldım, çıkamıyorum.
Space at. Space'le atıyorsun lan tekmeyi.
Oğlum <laughs> bildiğin Mortal Kombat tekmesi bu.
Ben çıkamıyorum. Ben çıkamıyorum.
<laughs> Amına siken. Kim attı lan onu?
Çıkamıyorum.
Lan <laughs> kapı nerede?
Hangi hayvan attı onu?
Çıkamıyorum. Çıkamıyorum.
<laughs>
Şerefsiz!
Oğlum çıkamıyorum diyorum.
Tam bir serseri canım.
Hala mı çıkamıyor?
Oğlum. Bakayım. Çıktım tamam.
<laughs> Tam çıkamıyorum diyor, bomba yağmuruna tuttu ya.
Tamam.
Burada işler karıştı ama.
Sehacım buraya gelir misin?
Geleyim.
Bak bak.
Cidden.
Katedralin üzerine bak bak.
Bakayım. Şişe.
Kız mı isteyeceğiz?
Yalnız ben vurmam, daha yaşım küçük.
Ulan pastacı gelmesin.
Kız ne oluyor? Ne bağırıyorsun öyle, aklını mı kaçırdın?
Karşıki evdeki iki delikanlı var ya, damdaki şişeye nişan alıyorlar.
Uy, koşun uşaklar koşun, bizim kıza talip var, koşun.
Ulan kazma vuramadım. Sana kız layık değil.
Be oğlum.
Hayırlı olsun, evleniyormuşsun.
Öyle miymiş?
Acaba burada da baba var.
Bak beni kim vurdu?
Ben kaldırıyorum. Oğlum şuraya bomba bir şey atın.
Vallahi. Al kanki. Bomba.
Ben kaçtım.
Gel. Çok güzel bomba atıyor benim takımım, yemin ediyorum.
Ya hangi hayvan bomba attı? <laughs> Aranızda hala bomba atmasını bilmeyen bazı hayvanlar var. Burak kaldırsana beni.
Kerem'i nasıl kalkıyor?
Space.
Ha öyle mi?
Okuman yazman mı yok?
Sen yok.
Ne diyorsun lan?
Öldüm diyor ya.
Kim vurdu seni?
Beni burada beni kim vurduysa
Kim vurdu ya gitti biliyor musun ya?
Arkadaşlar çocuk şakası yapmayalım. Yoksa lag'den vuramıyorum ya.
Adamı Luger'le gömdüm.
Bunu vuralım.
Yalnız hepimiz tedirginlikten böyle yürüyoruz.
Ben Almanım oğlum. Haşın okun akın. Lan ben de seninle gelirim. Yalnız burası ölüm yoluna benziyor.
Burası da kan gölüne benziyor.
Burada şatkan var.
Kan gölü mü? Bakayım itebiliyor muyum seni aşağı? İtemem.
Şatkan isteyen varsa buradan alabilir.
Sen iterken ben arkandaydım, o kadar laglisin.
Şşt.
Öyle mi?
Sessiz olun.
Aa, çıkıyorlar. Allah!
Ne oldu kanki?
Allah rahmet eylesin.
Aşağı düştüm. Yok lan iş.
Burada mı?
İş başında.
Aa! Aa! Aa, kapıda. Kapıda.
Arkaya biri bakıyor değil mi?
<laughs> Burak düştü, gelirken baksın.
Ben aşağıdan iki ekmek aldım geldim.
<laughs>
Hayırdır? Burak çabuk bize gel.
Ye.
Burak gel, adam geliyor.
Ne güzel oturuyoruz ya.
Oğlum hepiniz niye yatıyorsunuz?
Hangi salak attı bunu?
Emeklilik hayatı yaşıyoruz bildiğin.
Anasını sikeyim.
Oo.
Oğlum ben aşağı düştüm.
Ya.
Geliyor kankiler. Oğlum bir tane hızlı koşan bir şey var.
Kaldır Ömer'i.
Bana doğru hızlı koşuyor.
Abo bombalı.
Ya amına sikeyim.
Evet. Demek ki o...
Ömer aşağı mı düştü?
Aha.
<laughs>
Beyler ben bomba atarım buraya. Bakayım.
Arkadaşlar aşağı düşen gidiyor.
Ben aşağı bir bomba attım ama sor bana pişman mıyım?
O
Ya!
tık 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 sesi zaten hoşuma gitmemişti.
Ya oğlum şu şakalarınız beni bir gün öldürecek ama hakikaten öldürecek yani.
Kanki bomba reyonu neredeydi?
Bomba reyonu şurası efendim.
Nere? Ha?
Niye kötürüm geliyorsun?
Doğrulamıyorum çünkü doğrulma tuşu yapmaç.
Oh burayı abo kalktı bu. Otur lan yerine.
Tuvaletten kalktı değil mi? Tuvaletin içinde de kafa var ama ya.
Ulan beni niye vurdun?
Anasını.
Vurmadım bir şey. Ben ne oluyor? <laughs>
Ben de
Sen niye uçtun? Sen niye çatıya çıktın kanki?
Ben burada iyiyim ya. Bura güzel. Ferah.
<laughs> sıkarak kalkıyorum.
Lan kaldır beni.
Oğlum öyle bir yerdesin ki.
Lan kaldırsanıza.
Adam oğlum zaten havadasın be oğlum.
<laughs>
Nasıl öldün lan orada?
<laughs>
Ölmedim. Kalktım. Ölüp kalktım.
Tam fotoğraflık baksana şuna.
Göte bak be.
Kankimin
Ulan çok ferah bir yerde öleceğim ya. Şöyle uzaklara bakayım.
oğlum gözün açık. <laughs>
Vurmayın lan. Zaten ecel. Ulan ben iniyorsam bunun sorumlusu da inecek.
Ben niye öldüm lan?
Yattı. Adam yattı.
Yalnız gitmeyeceğim diye ben de götürüyor pezevenk.
Adam
Allah rahmet eylesin canım kardeş.
havada.
Hoş ben baktım.
Eyvallah.
Aa bak kim geldi.
Kim o?
Babacım mı geldi?
Baba mı lan?
Oo baba, şükür kavuşturana.
Aa,
Ha.
aa baba geldi.
Nerede babacım?
Babacıma gelirim ben. Tıkayı bıraktım ve babama koştum. Baba? Nerede baba?
Da geliyor baba bir şekilde.
Baba?
Sıka sıka.
Oğlum bunun taktiği yere yatmaktı. Yatın yere. Sehacım.
Ben ayaktayım ve indireceğim. Önünde duruyorum ve indir.
Sehacım.
Hakladım. Babayı hakladım.
Benim baba.
Allah.
Burada tanıdık biri var bak yukarıda.
Nerede?
Kolu yenmiş adam.
<laughs>
Ulan.
Hadi ana.
Tanıdık bir sima.
Nerede?
İki kolu birden geldi lan.
Yok lan, duruyor bir kolu yine. Ulan bütün sanki eski dostlarımı görmüş gibi oldum, yemin ederim.
Şundan mı bahsediyor?
Ay ya bak burada yeni bir adam var.
Yok lan bak benim oldu. Burada bak.
Yukarıda o ne lan?
Bunun da kolu yenmiş ama
Uyku tutma adam.
Evet.
Bunun ama yenmedik yeri kalmamış be oğlum.
bunun iki kolu da yenmiş adam, bu yeni.
Ben de ona baktım işte. Evet.
Hı hı.
Cesetler kaybolmadan topla da mermilerini.
Al sana ceset.
Kaçtı!
Zırhlı obo.
Adamlar
Obo.
Obo kaçın.
<laughs>
Kaçın.
Kaçamıyorum.
Bomba salladım, ölen ölür. Kaçın.
<laughs> Tamam bırakın ve kaçın.
Şu kötürüm iskeleti keser misiniz? Ya sus adam.
Ulan kalktım herif direkt sopaladı beni ya.
Baba!
Babacım ben buna yatarım
Ben de
yere
saygı.
yatarım.
yattın.
Yatın ve yavaş yavaş gidin. Sıkamıyor bak. Baba işte sıkamaz.
Baba yüreği.
Baba yürü. Evet. Yere yatın. Baba bizden. Baba!
Gelin uyuyalım.
Evet.
Hadi.
Korku hikayeleri anlatalım şöyle.
Ben yüzüstü seviyorum.
Ben şu tulumu alabilir miyim çekilirsen canım?
Ben de bunu aldım.
Orada ben yatacağım.
Bu benim.
3 tane tulum var. Biri nöbet tutacak işte, hayvan herifler. Bilmiyorum işini.
Heh.
Ben
Ama böyle uyuyalım. Bence çok rahat bir pozisyon.
yatağı yine ters yat.
Tüfeğin üstüne, tüfeğimi yastık olarak kullanıyorum.
Her zaman tetiktesin işte oğlum gerçek anlamda.
Oo, trene giriyoruz.
Tren gelmiş yanaşmış belli ki.
Belli belli.
Evet.
İçi dolu da çamaşmış mı kanki?
Sanıyorum çamaşmış Lütfücüğüm.
Yok yoksa.
Kerem, ben evleniyorum.
Ha. Kükrüyorlar ki duyamıyorum ne?
Ben evleniyorum diyorum.
Bura. Bura mı?
Evleniyor mu? Nerede?
Nerede bakayım?
Şu şeyin bacasında.
Ne?
Hemen geleyim bakayım.
Fatsalı Osman'ın kızına talibim.
Ben de geleyim bakayım.
Ben vuracağım. Ay vuramadım.
Vay kazma.
Kutlama yapıyoruz oğlum.
Bu <laughs> şey oh
Burak da Ömer'e talip galiba. Direkt onu vuruyor.
adam o kız benim olacak diye taradı çatıyı.
İskeleye de çıkıyorlar açık yerlerden çıkar.
Ömer arkanda.
Bunlar iskeleden çıkmış ya.
Ben buraya mayın koydum yanlışlıkla.
Oh
Ben buraya mayın
Ya
bu ne?
koydum.
Aa, bastı bastı işte, al.
Ya!
Al bastı arkadaş.
Kim bu hayvan?
Basmasın diyor. Bastı işte, al. Yapma Volkan ya.
Vay gava.
Elimde bomba var zannettim, yere mayın koydum.
Al işte bastı amına koyayım.